Dünyaca ünlü sunucu Steve Harvey, yıllar önce asla başaramazsın diyen öğretmenine her Noel'de yeni bir televizyon gönderiyor ve o günleri hala çok net hatırlıyor. altıncı sınıftayken öğretmeni sınıfa büyüyünce ne olmak istiyorsunuz diye sordu. Steve ise tereddüt etmeden kağıda televizyona çıkmak istiyorum diye yazdı. Sınıf güldü ama en acısı öğretmeniydi. Kağıdı alıp sınıfın önünde okudu ve şöyle dedi: "Sen kekeme bir çocuksun. Senin televizyonda ne işin olur?" Hatta annesini arayıp oğlunuz gerçekçi olmayan hayaller kuruyor dedi. Yıllar geçti. Steve Harvey milyonların izlediği bir televizyon yıldızına dönüştü. Ama o öğretmeni hiç unutmadı ve ona her yıl içinde ben hala televizyondayım yazılı bir not iliştirilmiş yepyeni, büyük ekran bir televizyon gönderiyor. Unutmamak lazım ki hayatta yapamazsın diyenleri yanıltmak da bir zevktir. Hem de eşi benzeri olmayan bir zevk.